Selamünaleyküm değerli dostlar. Uzman pazarlama, toptan ve perakende ticaret olarak yeni bir ürün tanıtım videomuza hoş geldiniz. Kıymetli dostlar, bugün sizlere satmakta olduğumuz sıvı dezenfektanlarımızdan bahsedeceğim. Hemen başlayalım. Sıvı dezenfektanlarımız 100 miligram şişeli, 1 litre şişeli, 5 litre ve isteyenlere 30 litreye kadar verebiliyoruz. Sıvı dezenfektanlarımızın içeriğinden hemen bahsedeyim. Sıvı dezenfektanın içeriğinde etil alkol mevcuttur. %65 oranında bir etil alkol mevcut. İçerisinde gliserin var. Eli tahriş etmeyecek bir yapıda, eli yumuşak tutacak bir yapıdadır. Dezenfektanımız bu şekilde ve dezenfektanlarımızın Sağlık Bakanlığı onaylı biyosidal belgesi de mevcuttur kıymetli dostlar. Sıvı dezenfektan alırken bunlara dikkat edin. İçerisinde kullanılan alkolün türü önemli. Sağlık Bakanlığı onaylı belgesi, biyosidal belgesi var mı? Buna dikkat edin. Bu önemli. Bu şekilde ben size vermekte olduğumuz şişelerini göstereyim. Şu 100 miligramlık şişemiz, bizim vermekte olduğumuz bu 100 miligram. Görmüş olduğunuz gibi bu bir örnektir. Aynısı birebir olarak değil, sadece bu örnek mahiyetinde gösteriliyor. Bu şekilde sprey olarak 100 miligram şişelerimiz böyle mevcuttur. Bu 100 miligram spreylerde biz kendimiz özel olarak da hazırlamaktayız. Yani bahsettiğim dezenfektanın 100 ml olarak şişeler hazırlamaktayız özel olarak. İstenilen adette, istenilen siparişte de veriyoruz o şekilde. 1 litremiz şu şekilde kıymetli dostlar. Bu da bizim 1 litrelik pompalı bir şekilde 1 litrelik olanı, 1 litrelik şişemiz. İstenildiği takdirde bunların yanında bunların duvarı askı aparatları var. Onları da vermekteyiz. Onları da veriyoruz istenildiği takdirde. O şekilde bununla beraber askı aparatı da veriyoruz. Bu şekilde bilginiz olsun. Ve kıymetli dostlar bu şekilde 5 litrelik olarak da böyle şişelerde veriyoruz. Bu yine aynı şekilde dediğim gibi örnek mahiyetinde gösteriyorum. Örnek olarak. Evet kıymetli dostlar, bizim verdiğimiz ürünlerde bizim şu şekilde stickerlarımız mevcut. Onun da bilgisini vereyim. Bizim verdiğimiz ürünlerde ürünlerimize ait stickerlarımız mevcut. Bu şekilde görebilirsiniz. Bunları olmayan, üzerinde bu olmayan ürünler bize ait değildir. Ama bunları gördüğünüz takdirde bize aittir. Bizim ürünlerimizi bu şekilde de anlayabilirsiniz, ayırt edebilirsiniz yani. Hani uzman pazarlama stickerını gördüğünüz zaman bu ürün bize aittir. Bu şekilde bunu da bilgisini vermiş olalım. Ve şu bizim ürün kataloğumuz kıymetli dostlar. Bu ürün kataloğumuzu da istenilen şekilde mail olarak istenen herkese gönderiyoruz. Ürünlerimizin birçoğu burada mevcut. Tabii yeni güncellemeler oldu bu 2020 yılına ait. Yeni ürünler var. Onlarla alakalı zaten mailimizde bilgi veriyoruz. O şekilde.
Kıymetli dostlar, bir ürün tanıtım videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. YouTube kanalımıza abone olmayı ve bize destek olmak için, destek vermek için videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Bir dahaki ürün tanıtım videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.